Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tavuk ciğerden güzel bir ana yemek tarifi vermek istiyorum. Oldukça ekonomik bir yemek. Sadece bir domates, 2 küçük soğan, 2 biber ve bir pakette tavuk ciğerle bunu halledeceğiz. Bunun yanında sadece bir salata ya da bir pilav ya da bir çorbayla güzel bir öğünü geçirebilirsiniz. Üstelik protein yönünden de zengin. Bilmiyorum, biz bayılarak yiyoruz. Umarım siz de beğenirsiniz diyorum. Ben öncelikle soğanlarımı doğramak istiyorum. Sizin de çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hemen hazırlayıp tekrar çekim aşamasına öyle geçeyim. Evet, biberimizi, soğanımızı, domatesimizi doğradık. Baharatlarımızı hazırladık. Kekik, pul biber, kırmızı tatlı biber, tuz, karabiber. Şimdi ciğerlerimizi doğramak istiyorum. Onları ben yıkamıştım. Evet, yağımızı tencereye biraz yağ aldık ve yağımızın üzerine ciğerlerimizi döküyoruz. Önce biraz sotelenmelerini bekliyoruz. Sonrasında soğanları ilave ediyoruz. Biraz yumuşamasını bekliyoruz. Şimdi de biberlerimizi ilave ediyoruz.
Şimdi domateslerimizi ilave ediyoruz ve baharatlarımızı. Kısık ateşe alıp pişmesini bekliyoruz. Evet, yemeğimiz pişti arkadaşlar. Şimdi servis için tabağa alabilirim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz gerçekten çok güzel görünüyor ve nefis kokuyor. Çok da ekonomik olduğunu zaten söylemiştim. Eminim siz de beğeneceksiniz bu yemeği. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.